You would like some sweet company, and I'm leaving tomorrow. What do you say? When I'm gone, when I'm gone, you gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere.
Bunu yapacağım ama benden korkmayın, olur mu?
Ne bileyim ya. Bir de şeyler var ki bir başkası atıyor falan diyenler var. Ya kimse yok oğlum işte ben varım bir tek amına koyayım. Ya ne bileyim. Giriyor atıyoruz yani.
Bence benim yeteneğim hiç Rusça bilmediğim halde güzel Rus aksanı yapıyorum. Yani en azından öyle diyorlar benim için. Tatyana diyorlar bana daha doğrusu.
Merhabalar, bugün size piercing çalacağım.
Pokemon taklidi olabilir.
Jigglypuff, Jiggly, Jigglypuff. Pikachu.
Squirtle, Squirtle, Bulbasaur, Psyduck, Psy.
Samsung'la Scorp çekebiliyorum.
All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California.
Hepsini çekemedim, yazıklar olsun.
Gizem buradan bir kart seç ama ben görmeyeyim. Tamam, şimdi o kartı bana ver. Seçtiğin kart bu muydu?
Evet. Yok artık.
Selam gençler. Benim yeteneğim sekiz derece hipermetrop olmak ve bu sayede çoğu şeyi olduğundan daha büyük gösterebiliyorum. Nasıl mı?
Ya bu headline Newsfeed'e düştüğü zaman da böyle bir dışarı çıkasım geliyor. Durdur duraklat olduğu için de de sürekli konuşuyorum. Özür dilerim ama mecburum yani, anladın mı?
Ya benim şöyle bir yeteneğim var ki Ice Age'deki Sid gibi konuşabiliyorum. Kardeşim boka başlık.
Arkadaşlar, Scorp'a biraz hareket katmak istiyorum. Bunun için de e, yeteneklerin sergilendiği bir konu açacağım. Ve ben illüzyonistliğime güveniyorum. Gördüğünüz gibi paralar ayrı ellerimde. Bir bakmışsın yokmuş. Bir bakmışsın buradaymış.
Yapıyorum. Ana. Akıyor ya, yetenek akıyor ya.
Tehlikenin müziği.
Yani ne kadar yetenek bilmiyorum ama. Aman tanrım. Seni pis sürtük. Canın cehenneme. Lanet olsun. Benden ne istiyorsunuz? Hepinizden nefret ediyorum.
Arkadaşlar ne bileyim ya, yapılacak bir iş değilmiş gibi gözükse de bence sıkıntı yok ya.
Yetenek nedir biliyor musunuz? Budur.
Bazen bir garip oluyor halim. Kendimi ben bile tanıyamıyorum. İçimde bir çöküş.
Hadi bunu da yapsanıza. Kolay görünüyor olabilir ama bu da bir yetenek.
Evet, yeteneğimi skorplayacağım. Sahip olduğum tek yetenek. <laughs> O da pek yetenek sayılmaz ama yapıyorum. Tada! Uhu! Hadi bakalım. Yapın bakalım.
Benim yeteneğim dublaj yapmak. Hiç eğitim almadım. Ay, lanet olsun, bunları buraya kim koydu? Bu evde yaşamaktan bıktım artık. Lütfen biri bana yardım etsin. Buradan kaçıp gitmek istiyorum. Hepinizden de nefret ediyorum.
Türkiye'de beatbox yapabilen kızlardan biri olarak.
Turn down for what?
Arkadaşlar bu otuzluk bir poker destesi, aslar da benim elimde. Screenshot alarak desteği kontrol edebilirsiniz. Asları kapatıyor, destenin en üstüne koyuyorum ve sizin için aslardan üç tanesini atıyorum. Bir tanesi burada kalıyor ama bir bakıyorum diğerleri de burada.
Ya sen hangi yetenekten bahsediyorsun ya? Top pota ben. Bu üçlü ya bir yan yana gelmesin. Bak. Gelmesin. Yan yana gelmesin.
Minip koç bırakıp miyene teyral, minip miyene tey nasret kamşinok. Up miyene teyral nasa koç niçi kamşalap miyetesli. Benim yeteneğim tersten konuşmak. <laughs> Gündelik hayatta çok işe yaramayan ama insanları şaşırtan garip bir özellik.
Boracığım, bana yeteneğini gösterebilir misin? Varsa
Tabii, ben e, çok güzel su sesi yapıyorum.
Ha, nasıl yani? Oha, o ne oğlum? Bir daha, bir daha, bir daha.
Ya manyak mısın oğlum ya? Çok iyi su sesi yapıyorum.
Bir daha, lütfen. Oha, yuh.
Biraz iğrenç gelebilir ama yetenek yani. Bence. Tükürükle baloncuk. Hadi yap.
Bu da benim yeteneğim.
Benim bir yeteneğim yok ama arkadaşlarımın yetenekleri var. Loser'mışım. Ya. Bakacağım.
Oğlum bak çok pis burun çekerim ha. Net. Bizde bu Allah vergisi. Eyvallah.
Başka yerlerimde de açıyorum. Hemen yanlış anlamayın ha. İçiniz fesat. Göbek deliğini açıyorum.